Buyur hanım buyur.
Çok teşekkür ederim.
Nişanı bozduk da. Al bir tane daha al bacım al. E vardır bol bol. İyi günler, güle güle. Büşra. Sen ne yemiyorsun? Çok güzeldir da.
Anne, abim nişan bozuldu diye ne kadar üzülüyor biliyorsun. Sen nasıl böyle mutlu olabiliyorsun?
Geçer kızım, geçer.
Kızım sen nasıl üniversitelisin ya? Ağzını açtın mı saçmalıyorsun ya. Yapma ya.
Buyurun buyurun. Nişanı bozduk da. Afiyet olsun.
Gizem? Gizem. Konuşabilir miyiz? Gizem, lütfen ama. Bıdığım. Gizem. Lütfen şu inadı bırak da konuşalım. Bak bu konuları konuşarak halledebiliriz.
Seninle konuşacak hiçbir şeyimiz kalmadı artık Hicabi.
Ne demek kalmadı?
Kalmadı işte.
Ne yani, her şey bitti mi şimdi?
Evet bitti. Artık nişanlı falan değiliz.
Ne demek bitti kızım? Ben bitti demeden hiçbir şey bitmez, anladın mı?
Hicabi?
Anladın mı dedim.
Tamam Hicabi, tamam sakin ol.
Olmuyorum ya, olmuyorum.
Hicabi sen böyle değildin. Sen hep beni alttan alırdın.
Alttan aldık da ne oldu? Sen beni hep alttan alırdın. Alttan aldıkça tepeme çıktın be.
Hicabi.
Ne?
Hicabi sen aklı başında biriydin ya. Ya ne oldu sana?
Akıl mı bıraktın be? Sen bir yandan, anan bir yandan, o baban bir yandan. Hele o baban. Ya dünyanın sucuklu yumurtasını yaptım be. Yerken iyiydi löp löp. Akıncı da akıncı, akıncı da akıncı, akıncı da akıncı. Damadım, damadım.
Tamam Hicabi tamam. Sakin ol sen.
Et. Uzat şu parmağını.
Hicabi niye bağırdın ki şimdi ya?
Uzat kız. Het.
Tamam uzatıyorum. Şu, bu, uzattım.
Oynatma, oynatma. Elini kolunu oynatma. Düzgün tut. Bu yüzük bir daha parmaktan çıkmayacak, anladın mı?
Hı hı.
Ayar etme adamı. Deli etme beni. Hayret bir şey ya. Akşama hazırlan, güllaç yemeye götüreceğim seni.
Hı hı.
Ya üstüne de doğru düzgün bir şey giy. Ne bu con con renkler ya? Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Hı hı.
Ne demek nişanlı değiliz Gizem? Ya böyle saçma bir şeyden nişan mı bozulur? Hadi bırak şu inadı, uzat parmağını da barışalım.
Israr etmeyeceğim abi. O yüzüğü o parmağıma takmayacağım.
Ama
Ne aması ya? Ne aması? Ya ben sana kaç kez söyledim. Beni Akıncı değil senin kurtarman lazımdı ama sen ne yaptın? Sen beni dinledin mi? Dinlemedin.
bu Akıncı'dan gına geldi ama ha.
Akıncı da Akıncı, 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 Akıncı da Akıncı, Akıncı, Akıncı.
Gizemim, nur yüzlüm, bıdığım. Hadi uzat şu parmağını.
Uzatma.
Uzat canımın içi.
Of! Hayır dedik ya.
Yeter be! Ne bu be? Afraya tafraya bak. Deli Meryem'i geçtin.
Ne? Sen bana ne dedin, ne dedin?
Ne dedim?
Sen bana Deli Meryem'den daha delisin mi dedin?
Öyle mi dedim? Dememişimdir. Gizem nereye bakıyorsun? Gizem şaka yapıyor olmalısın. Şaka yapıyorsun değil mi? Başıma vurma ama çok acıyor. Gizem.
Gel bakayım buraya.
Gizem.
Sen nasıl o kadınla beni kıyaslarsın ha?
Ya çok çok acıyor. Ya kim koydu o süpürgeyi oraya?
Gel buraya.
Ya Gizem. Ya şu süpürgeleri sokak ortasına kim bırakıyor anlamıyorum ki. Hocam yardım edin hocam.
Hicabi gel buraya. Hicabi neredesin?
Şu tarafa gitti.
Hicabi.
Bak bak bak. Sanki düşman kovalıyor ya. Ya hocam bilseniz başıma neler geldi ya.
Biliyorum Hicabi, biliyorum. Sevgilin nişan atmış. Üzüldüm be.
Hocam bir kızın nişan yüzüğünü atması caiz midir?
Hicabi bunu soru olarak mı sordun şimdi?
Yok. Cevabını bildiğim şeyi niye soru olarak sorayım hocam? Caiz değildir tabii.
Ee, yani.
Hep o Akıncı yüzünden.
Akıncı yüzünden mi? Oğlum Akıncı sensin zaten.
E tamam kendime kızıyorum hocam ben de.
Ah be Hicabi. Sen bir türlü evlenemiyorsun. Ben bir türlü Zehra'ma kavuşamıyorum. Ne olacak bizim bu halimiz ya? Ulan bir mutlu olamadık arkadaşım ya. Öyle değil mi Hicabi?
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Ne?
Hocam, camide selfie çekmek caiz midir?
Nasıl?
Hocam, sabah namazdan sonra cemaat camide toplanıp selfie çekti de ondan aklıma düştü.
Hicabi, sevgilin nişan atmış gitmiş. Sen hala soru mu soruyorsun?
Caiz midir hocam?
Belli ki kurtuluş yok. Şimdi sen cemaat namazdan sonra selfie mi çekti diyorsun Hicabi?
Evet hocam.
Şişt, cemaat. Hele gelin toplanın bakayım. Toplan toplan toplan. Geç şöyle arkaya arkaya geç. Ee, Hicabi gelsene Hicabi.
Cevher abi ne oluyor?
Selfie çekin, selfie gel. Ya gelsene Hicabi gel, gel. Bak. Dikkat, çek, kadraja gir. Çekiyorum. Bir tane daha çekiyorum. Bak.
Oo güzel oldu ha. Ay fiyakalı oldu.
Niye çektim bunu?
Niye?
Sabah namazına gelmeyen diğer mümin kardeşlerime göndereceğim de bunu. Onun için.
Gönder gönder. Kaçırdıkları sevaplara yansınlar. <laughs>
Heh. Hadi bakalım. Oldu. <laughs> Hadi Allah kabul etsin. Hadi bakalım.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. İyi oldu ya. Bana da o fotoğrafı bir gönder.
Şimdi Hicabi, bu konuda İslam alimleri arasında çeşitli ihtilaflar vardır. Kimi alimler camide selfie çekilmesine karşıdır. Çünkü dinimizde ibadet gizli yapıldığında, etrafa gösterilmeye çalışılmadığında eftaldir. Fakat kimi alimler camide selfie çekilmesini ibadeti motive edeceğini desteklemektedirler.
Siz ne diyorsunuz hocam?
Ya Hicabi, ben Zehra'mı bulacağım. Maskeli kız olarak ortaya çıkması lazım.
Hocam, Allah inşallah sizi sevdiğinize en yakın zamanda kavuşturur.
Amin.
Sonuç olarak?
Sonuç olarak Hicabi, camide selfie çektirmek caiz değildir.
Değildir. Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden Hicabi. Hadi be Zehra'm. Bak şu maskeni. Çık şu ortaya artık ya, gözünü seveyim.
Ah Gizem ah. Ya Akıncı yüzünden nişan mı atılır ya? Hocam, ben Akıncı olarak Gizemlere gideceğim. Onlara damatları olamayacağımı, Hicabi'ye bir yanlış yapmamaları gerektiğini söyleyeceğim.
İyi plan Hicabi, iyi plan. Süpürgelere dikkat et, beni de durumdan haberdar et, tamam?
Tamam hocam. Süpürge ortaya çıktığında haber veriyorum.
Haber ver, kırarız, tamam? Hadi bakalım, hadi.
Tamam.
Oh. Ben de gidip şu Melis'i kaçırmanın planlarını yapayım.